MS'lerimize girelim abi. Şu MS'lerimizi, 12 tane MS'miz var abi. Bir tane dün madenden kastım. Bugün slottan geldi. Bakalım bugünkü MS'lerimiz nasıl geçecek canlarım benim. TC Premium'a geçelim. 10 tane flash'ımızı basalım. 100 tane flash basmışım. Zamanını işte hesapla sen canım benim. Güzel başlangıç. Nice başlangıç canlarım benim. Nice başlangıç. Nice başlangıç. Devam. Mobları yok. Gerek yok ya mobları kesmeme. <laughs> 30 tane mesele sen duramam. Şunlara bak. İlk defa Eme aldık mı daha önce hatırlamıyorum da Eme de almadık. İlk defa Silver örnekli Eme geliyor bize de. Canım benim. Benim de bu 150. MS'm yani. Neredeyse. Canlarım benim bak 130-140 tane MS girdik. İlk defa bu şekilde drop alıyoruz. Yani. Gerçi bu çarda ilk girdiğim MS'den Old Topal almıştım da. Babacım ne oluyor babacım? Babacım ne oluyor babacım?
Babacım kafana sokayım babacım. <laughs> Babacım kafana sokayım babacım, ne oluyor? Ne oluyor? Bak ama kaç günden beri DR DR diye ağlıyorduk. Hep PR geliyordun. Sonunda geldi. Godum DR'si sonunda PR'den beraber geldi. <laughs> Girin MS'lere girin canlarım benim. Musluklar açık. Nice, nice, güzel, güzel, güzel. Old kaçar demiş. Ne kadar Old bilmiyorum ki. Old ne kadar? Düşmüş herhalde biraz fiyatı da. Vardır yine bir 12-13 herhalde. Old millet Old arıyor gerçi. Acaba, acaba mı? Acaba mı? Acaba mı? Acaba mı? Aynen babacığım, aynen. Sabah da madenden aldım yani çarı. Berat, ben ütten sonra Berat da yapmış yani. Şu an 5'te 400. 5 MS 4 drop. İkisi drop attı. Çiftler attı arkadaşlar. FR'yi sattık 9M'den. İzleyicimize. Dedi itemlerin yok, süresi yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 8 iyi lazım mı demiş. Lazım. Hoş. Lazım ne kadar fiyatı? Tamam, tamam. Aynen Yusuf'um, aynen. Kafasına soktum bu sene. Selamlar Furidot hocam, hoş geldin. Tak. Ne yaptı? Ot Strange. Tamam güzel, bu da para eder herhalde. Değil mi? Bu ne kadar? Güzel, güzel, gayet güzel. Ya ne 30 o? Manyak bu, kırdırılıyor muydun bu? Tutsa tabi satarım. Niçin kullanam? <laughs> Har 30 mu? Oha! Oha lan. Ne lay? Burada kaç para var lay? Tak! Getir güzelim. 8'i götür güzelim. Güzelim. 8'i götür. <laughs> 9'u götürüyor hatta oradan. <laughs> Oradan 9'u götürüyor hatta 9'u götürüyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Alo! Alo! Ne oluyor?
Ama burada Old FR var arkadaşlar. Bütün droplar bir şu hariç geldi. FR'den FR'ye geldiğinde FR'yi şimdi sattık 9M'den. Bütün droplar çiftler geldi şu hariç. Ne oluyor? Aleyhisselam tek kaldı, tek bir şey kaldı. Tek bir şey, tek çift gelmeyen bir şey kaldı. Şu an zorluyor. Şu an zorluyor babacım diyor diyor, dur diyor, geleceğim diyor. Babacım bekle diyor ya, Rock'la beraber. Şu an sen ne diyor? Şu an sen ne diyor? Devam bu. Neyse. Hadi, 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 hadi. Yemedi, yemedi. Eyvallah şampiyon, keyifler yerinde yerinde keyifler. MS'de dün madenden kastıydım. Hadi mi? Hadi. Tak. Boş. Son 3. Son 3 MS. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta canlarım benim. Amulet bayağı pahalıymış ya. Satarız bunu. Çok problem değil ya. Şimdi GG döneceğiz diye. Boş. Son 2 MS'miz. Eyvallah Pier Smirnov hoş geldin. Bu da boş.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.